Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte zombi oyunu oynuyoruz. Ee, bu oyun size acayip ama acayip acayip güzel gelebilir. Bu oyunda mesela şu silah yerine giriyorsunuz. Ben buna aldım, tamam mı arkadaşlar? Önce ok ve yayla başlıyorsunuz. Böyle çekip şey, ondan sonra normal silah, ondan sonra bunlardan, ondan sonra bunlardan ve ben bunu yaptım. Ee, evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Geçelim. Oğlum yüklemesi bence çok zor sürüyor ya bence. elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi. Bu videoda bakın ben saniyelere bile biliyorum bakın. bir dakika iki saniye, bir dakika üç saniye, bir dakika beş saniye. Evet. Kim geliyor ya? Oha. Çok korkuyorum zaten. İlk başta nasıl öldü? Önce şu sarıyı öldürmemiz lazım. Çünkü patlıyor. Aha, orada var bir şey ama. Olmazsa olmaz. Sa. Götün gibi oldu. Götün gibi vuruyor. Kim vuruyor lan bize? Oha, ölüyor ya. Bana ne ya? Oha, ben bu kadar hep vuruyor bana. Şimdi öldür, hepsi öldür. Tamam. Ya gıcık oluyorum ya. Aa, arkadaşlar ya. Aslında bitirebiliyordum. Evet, abimiz geliyor. Geliyor. Evet, bir tane vurduk. Bir tane daha vurduk.
Arkadaşlar böyle oluyor işte ya. Son bir tane mi kaldı? Ne oldu? Yerde bir tane elma var. Bitirdim arkadaşlar. Param çok. kırk sekiz bin lira. Evet arkadaşlar. Bir dakika bir şey oldu ya. Heh.
Çok kolay.
Evet arkadaşlar öbür şey
Yeni fırçalar dükkanda.
<laughs> pembe pembe alsan tamam mı? Pembe al.
He, ben yapıyorum arkadaşlar. Şuraya boyayacağız. Ne?
Şu kenarları boyadıktan sonra yeterli, tamam.
Heh. Şimdi şey alacağız.
Evet. Ay siyaha basaydım.
Eski lavanta renk.
Bok gibi.
Biraz daha şöyle.
Yeni karışım, Burgonya.
Mor çok
Yeni karışım, eski lavanta.
oldu mu diyelim?
Eski lavanta gibi görünüyor muyum? Hadi.
Hayır. Geri baştan yapacağız. Şimdi şuraya baş olur. Heh. Bunu şimdi sileceğiz.
Bir kere de ben yapacağım. Evet arkadaşlar şu anda ben yapıyorum. Allah. Ee,
Vay canına, yeni karışım, lavanta gül rengi.
Sadece pembe yaptık.
evet.
Eşleşme. Solunuzdaki ipucu düğmesine tıklarsanız size yardımcı olabilirim.
He he tamam.
Bu karışım kraliyet mavisi getirdi.
Önce bir şey mi öyle? Ben yapayım mı?
Kırmızıyla şeyi karıştırıyorum.
Vay canına, şimdi kırmızı renk aldın.
Ne
Yeni karışım, patlıcan rengi.
Hı. Evet evet evet.
Bu böyle çıkınca o
Evet arkadaşlar. Bir de şeyi alıyorsun. Hmm, pembe al.
tamam. Ee, böyle oldu mu o daha da koyamam.
Biraz daha koyu arkadaşlar. Evet. Oğlum çok koyu ama değil mi?
Yeni renk, eski lavanta.
Şu blue da var.
Hayır.
Tabii.
Yeni renk, koyu menekşe.
Ve
Yeni karışım, eski lavanta.
Bak.
Bowling bu renk değil, hadi.
Hayır bu. Hayır böyle yapacağız değil mi? Ee, bir tane daha siyah al.
siyahtan çok
Vay canına, şimdi barut rengi renk aldın.
yanlış söyleyerek renk renk
Biraz daha koyu yaptık hadi. Hadi hadi.
olmadı daha.
Başyapıt için başka bir fırça şeridi.
Evet.
Tamamla diye. Evet. Bizim rengimiz bu.
Ben de bulacağım rahatlatıcı.
Bizim rengimiz bu arkadaşlar. Bizim rengimiz böyle yaptık bizim rengimiz. Tamam yaptık. Dur. Ya dur. Bak bu da gerçek, bu bizim rengi.
Bizimki daha da açık olmuş. Onunki daha da koyu olmuş.
Evet. Nasıl yaptıysa ben de bilemedim. Oyna.
Ben yapacağım şimdi. Arkadaşlar ben oynuyorum.
Yani. Aa çilek.
Bahçe odasına hoş geldiniz. Umarım burada da başarılı olursunuz.
Ne oldu?
Şimdi bunu karıştıracağız. Nerede?
Ya olmaz ya.
Horozibiyi rengi renk.
Bleh.
Bakalım. Doğru.
Rengim horozibiyi rengi ile benzer, ama aynı değil.
Oha!
Aynı değil diyor. Devam etti. Bak abim. Abicim. Hani sen bunu karıştırıyorsun ya. Önce bir alacaksın kırmızıyı her yere bir sür.
Vay canına, yeni renk, mercan kırmızısı.
Heh. Bunu al şimdi. Sen öyle yaptın değil mi?
Biraz daha karanlık yapmalısın.
Biraz daha onun için yeşil kullanacağız.
Yalancı. Bu daha da açık, bu daha da koyu.
Bu karışım koyu kırmızı getirdi.
Aldı. Oldu mu?
Başyapıt için başka bir fırça şeridi.
doksan sekiz iyi bence.
Bizim bu. Bizim.
Ben yaptım.
Al.
Ben boyayacağım. Sen yap. İşte birlikte yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Şöyle. Ve o şurada kalma. Böyle.
Tamam oldu oldu. Aynı. Ama doksan dokuzmuş. Bir tane daha olsaydı aynı renk olurdu.
Aşağıdaki bizim de arkadaşlar. Şimdi anlamazlar. Öyle.
Bu ne?
Ben elim karınca nerede?
Kiraz biliyorum. Kiraz. Biliyordum.
Yeni fırçalar dükkanda.
Biliyorum. Bak,
Ama her, böyle şey biraz dağıt her yere, küçük şey yapma. Heh, tamam. Oldu.
bak şimdi siyah alacağız. Oluyor.
Yeni karışım, bordo.
Bakalım şimdi. Doğruya başla.
E, e, bak siyah kaldı.
Bu renk kiraz, e karşılık gelmez.
Maren kiraz mı? Devam et. Bir de sen ne yaptın ya? Heh.
Şimdi mavi kullan.
Evet.
Ben, benim dediğimi yap. Mavi kullan.
Dur. Bu ne? Heh, şöyle.
Kiraz bu renk değil, hadi.
Şimdi mavi kullan, mavi.
Tamam.
Sür. Olacak.
Olmaz ya.
Kahverengimsi gri renk.
Oha. Öğrenmiş oldum ben. Karşı bilmiyordum. Buna bak şimdi.
Ya biz tüm rengi...
Bundan biraz daha iyi olmalısın.
Ben hiç benzemedi.
Evet de hepsini bir getir. Önce kırmızı yap. Tamam, sen önce kırmızı yap.
Bu
Olsun bir şey olmaz.
Ben çok
karışım akuamarin rengi getirdi.
deniz yapıyoruz biz, deniz. Allah'ım ya.
Yeni ka- yeni karışım, kırmızı.
Hiçbir şey değişmedi.
Tırnaklar biliyorum.
Olsun bir şey
Bunun eşleşmesi için daha koyu bir renk. Yeni renk, kahverengimsi gri.
yok.
Abi geçmedi.
Oldu.
Neden tekrar denemiyorsun?
Geliyoruz işte.
Şimdi bu tuvali yıkamalıyız.
Yıkadık. <laughs>
Bunun eşleşmesi için daha koyu bir renge ihtiyacı var.
Şöyle mi? Böyle, böyle, böyle.
Yeni karışım, bordo.
Evet.
Şimdi kırmızılarla işeceğiz değil mi?
İdam. Canın idam. Seni gözünü seveyim, götünü seveyim idam.
Bu karışım kırmızı şarap getirdi.
Ne diyor? Babamı soracağım sana.
Aa, bak.
Peki.
Bak.
Bu yeni renk, bordo.
Evet, video çekeceğim.
Bordo.
Heh. Tamam de.
Kiraz bu renk değil, hadi.
Yine de tamam diyelim. Bizim rengimiz bu.
Ben boyayacağım, ben boyayacağım. Bu bizim boyadığımız bizim renk.
Evet.
O kiraz kiraz ya.
Tamam oldu oldu.
Bak alttaki bizim arkadaşlar. Üstteki adamın. Değil mi?
Evet doksan beş doğru hadi.
İşte.
Evet böyle benim e, şeyim var, ördeğim var arkadaşlar. Bana da hep o.
Kiraz ağacı.
Oha.
Ha, çocuğu gösteriyor çocuklar. Bebek yapıyor şimdi, bebek rengi.
He portakal.
Hadi.
Ondan sonra
Ben biliyorum, ben biliyorum. Kaçma bana işte. Kaçma.
ondan sonra
Yeni renk, nar rengi.
Evet, oldu bak. Bak.
Çok yakın, ama aynı renk değil.
Abi.
orasında orasında yap. Devam et, devam et, devam et.
Çok kolay.
Çok yakın, ama aynı renk değil.
İşte yapma doğruya.
Yüzde yüz yapacağız ama bu lazım.
Çok yakın, ama aynı renk değil.
Dur. Ağzı açık kaldı ağzımızın.
Vay canına, şimdi havuç rengi renk aldın.
Hamzık renk, renk yanlış öyle bu.
Bakalım.
Neden tekrar denemiyorsun?
Tekrar denemiyorsun diyor. Diyor.
Mavi.
Bakır rengi renk.
Bakır mı?
Heh. Oldu galiba.
Yeni karışım, nar rengi.
Nar mı? O nasıl nar ya? Ben narı biliyorum.
E biz ne yaptık biliyoruz mu?
Doğruya bas bakayım.
Çok yakın, ama aynı renk.
Şimdi bu bizim bok gibi yapmışız. Ama yakın bir renk işte.
Evet.
Boyadık.
Tamam oldu.
Oha. Bak.
Hadi.
Gele buraya altı.
Evet. Bir kere de ben.
Aa susadım susadım. Aa üzüm yapacağız.
Aa, yap hadi.
Susadım. Ha. Ha.
Bu böğürtlen, in rengiyle eşleşmeye hazır mısınız?
Videoda sonra çiz.
Dur ben biliyorum, sen karışma.
Bırak. Mor.
Yeni renk, patlıcan rengi.
Patlara.
Aa beyaz beyaz. Aa beyaz demişim.
Ha.
Beyaz demişim. Bu.
Baba.
Evet.
Vay canına, şimdi pers
Oha.
Aa oldu, oldu, oldu.
lacivert renk. Renk ustası olmak için bir adım geride kaldın.
Bir adım bak şuradan.
Bir adım da.
Biz renk ustasıyız oğlum bak. Ha şimdi.
Renk ustası olmak için bir adım geri.
Ha ha tamam hadi.
Ya niye boyadın?
Bak. Böyle yaptın ya.
İyi boyamamız gerekti işte.
Oldu mu?
Evet. Şimdi ben yapacağım, sen karışma. Ya da karışma. Sen bana su kat.
Aha videodan sonra ya da durdurup yap.
He.
Şeftali.
Yalnız gitmek tehlikeli, bu fırçayı al.
Fırçayı zaten fırça var elimizde.
Ondan sonra pembe yap.
Evet biliyorum ben. Oluyor mu şimdi? O
Yeni renk, horozibi rengi.
Proje büyüğü.
Rengim horozibi rengi ile benzer, ama aynı değil.
Dur. Elektrik elektrik yap. Hadi.
Oldu.
Vay canına, şimdi karanfil rengi renk aldın.
Oldu. Baş.
Çok yakın, ama aynı renk değil.
İyi bence.
Çok yakında ama ilerletmemiz gerek bunu alarak.
doksan yedi.
Hayır.
Hayır.
Dur gözüm kaşındı.
Dın dın dın.
Ay.
Allah.
<laughs> Yapma. Kaşımı açıyorum lan benim yanağımı.
Ha ha tamam anladık.
Oha daha değil. doksan dokuz yapmışız.
Hadi. <laughs>
Arkadaş, arkadaşlar biz birbirimize aşıkız. <laughs> Yeşan yumurta şey taklı. Ya, ya
Yalnız gitmek tehlikeli, bu fırçayı al.
Oha.
ben yapacağım şimdi.
Lan ananas istemiştim arkadaşlar ya.
Ne?
Ananas iste ya.
Sen yapmıyorsun sen.
Vay canına, şimdi enternasyonal turuncu renk aldın.
Turuncu lenk mi?
Dalga mı geçiyorsun? Bundan daha iyisini yapabilirsin.
Evet. Evet.
Ha evet dalga geçiyoruz abi bak. Buna bakma. Böyle dolduracaksın bak. Ondan sonra
Sarı.
Bak o zaman yeşilse bak kopya veriyor.
Yeni karışım, bakır rengi.
Bak kopya veriyor. Kopya veriyor bizim karşımızda bak.
Hiç benzedi mi ona?
Benzedi bak.
Doğruya bas bakayım.
Bakır rengi gibi görünüyor muyum? Hadi.
Hiç benzemedi.
Tamamdır.
E, sarı da Ya.
İyi.
Sen de boyama bok gibi yapıyorsun ya. Boyama senden bok gibi çıktı.
Ee, şey değil mi? Hayır ya. Ben ne yapayım ya? Ben ne yapayım? En...
Yapacaktım tabii size. Bir daha şarkı kullanırsan olacaktı.
I see you.
Süzledim.
Dur bir dakika.
Dur bir dakika. Dur bir dakika.
Hayır ben yapmayacağım. Sen susadın mı?
Göreviniz bu sefer şaşırtıcı üzüm, in rengiyle eşleşmek.
Bir tane. Eline.
Evet arkadaşlar bugün bu kadardı arkadaşlar.
Dur.
Sizlerle birlikte bitti ve abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Dur, dur, dur.
Bay bay. Ne oldu?
E, like atmasınız evine gelip öperim size. <laughs> Hadi kapatabilirsin.
<laughs> Tun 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 sahur da gelir ha. Hadi bay bay.